Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Craftrise'da Bedwars'tayım. Arkadaşlar bugün sizlere silinen texture pack'lerimi tekrardan göstereceğim, vereceğim ve onların linkini sizlere açıklamaya bırakacağım. Normal şartlarda biliyorsunuz biz Discord'a koyuyorduk. Fakat Discord bizi bu konuda uyardı. Dedi ki ya Vatan dedi, ne yapıyorsun dedi ya, buraya konur mu bunlar kardeşim, bunun yeri burası değil dedi. Bence sen şöyle şöyle yap dedi. Biz de okey dedik. Bizimle bir Discord bir merhabalaştık, konuştuk kendileriyle ilgili stafflarla, yetkililerle ve böyle bir karar aldık. Tekrardan bu videoyu çekiyorum. Yani bu packlerin videosunu çekiyorum. Şu anda da 13 yaşındaki izleyicimin yapmış olduğu Kaptan Pilot 35K adındaki pack'i sizlere gösteriyorum ve siz yani onunla oynuyorum, öyle diyeyim. Bayağıdır da minecraft oynamıyorum. Çünkü biliyorsunuz ben bu aralar deli gibi Valorant'a sardım ve hani Valorant'ı artık böyle çok ileri seviyelere taşımaya başladım fakat bir iki gün ara verdim, orası bir sıkıntı oldu. Zaten The Kingdom açıldığında da minecraft oynarım diye düşünüyorum. Yani oynamayacağım demiyorum hiçbir şekilde. Şuradan şuraya Allah atlayamadık ya. Vurma vurma vurma. TNT ne alaka TNT? TNT ne alaka? Şuradan şöyle gelsek. Oğlum sen ne yapıyorsun? Beni niye bekliyor bu? Çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır. Şimdi 35K pack'imizi biraz ucundan görmüş oldunuz. Zaten biraz sonra Creative'e de geçip yani Creative server'ına geçip oradan da şeyi yapacağım. Nasıl denir? Bütün zırhları vesaireleri göstereceğim sizlere. Tamamen bir texture pack tanıtımı gibi bir şey olacak. Bilginiz olsun. Discord'umuza gelebilirsiniz. Halen yalnız <laughs> halen şey yapıyoruz. RC dağıtıyoruz orada. Biliyorsunuz craftrise bize bazı miktarlarda biraz, biraz miktarlar yalnız belli başlı miktarlarda RC kodu veriyor. Biz de onları sizlere veriyoruz. Valorant yayınlarında da inşallah yakın zamanda Valorant puanı dağıtmaya başlayacağız. Şu gerçek parayla satın alınan puanlardan. The Kingdoms açıldığı zaman da The Kingdoms'ta yardırmaya devam edeceğiz. Şimdi Elmas'tan şu diğer arkadaşa doğru bir gidelim. Hızlı bir şekilde bu oyunumuzu bitirelim. Sonra Creative'e geçelim. Bütün kıyafetleri, zırhları, texture pack'lerin adlarını vesairelerini sizlere göstereyim. Bu videonun ortasına bir yerine de ya da arasına bir yerine, herhangi bir yere bilmiyorum. Büyük ihtimalle sona doğru olur. Bir tane 5 RC'lik bir kod saklayayım. Hatta 10 da olabilir bilmiyorum. Ya 5 ya 10 koyacağım. Bilginiz olsun. İkisinden birisini yapacağım. Ya 5 olur ya 10 olur. Öyle. Şimdi 6 tane şeyimiz var. Bunu da almaya devam edelim. Biraz daha blok alalım. Yan tarafa yardıralım. <clears throat> Bir de video hoşunuza giderse de videoya like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Öyle yani. Onun dışında da ne anlatalım? Yani biliyorsunuz ben normalde survival videoları çekiyordum. İşte belli başlı bir modum, bir serim vardı. Yani oradaki videolarımda ben çok fazla konuşmazdım. Çünkü çok fazla konuşmayı bilmiyorum. Yani bilmiyorum dediğim hani ne anlatayım? Şimdi şöyle bir durum var. Hani iki taraf, yani videoyu çeken, videoyu izleyen kişi arasında yaş farkı olunca biraz ben hani oturtamadım, garipsedim. Ne anlatabilirim, ne şey yapabilirim. Zaten çok fazla bununla ilgili hata yaptık. PvP falan beceremedim, yapamadım yani. Hani sürekli konuş ve sürekli oyna. Benlik bir iş değil. Umarım The Kingdom açıldığında oradan yardıracağız. Bakalım, hayırlısı olsun. Tabii engeller <laughs> olacaktır önümüzde ama yani hiç de umurumda değil açıkçası. Taktığım yok kimseyi artık yani. Minecraft tayfadan YouTuber olsun, bilmem ne olsun, yoldan geçeni olsun, hiç kimse artık umurumda değil yani. Ben oyunuma bakıyorum, içeriğime bakıyorum, videoma bakıyorum, keyfime bakıyorum abi. Kimse benim keyfimi bozamıyor maalesef. Maalesef diyorum. <laughs> Yani bazı arkadaşlar için üzücü bir durum tabii. <clears throat> Şimdi kim kalmış? Yeşil kalmış. Yeşil de ortada abi. Gördüm, görmedi mi lan beni bu? Vallahi görmedi. Aa, görmüş. Yeşil, senin adan nerede kardeş? Ha, şimdi ben onun şeyine doğru gitsem çok büyük ihtimalle şey yapacak. Bilmiyorum ya, ne yapsam. Şöyle bir yükselelim bakalım abi. Aa, kendi odasına kaçıyor galiba. Tamam, olur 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 olur. Olur olur, yeriz. Yer mi? Hadi be. Abi çok şey ya. Yani bir <sighs> ilginç, ilginç vakit kaybı abi. <laughs> Ya mesela sıkılıyorum ben abi. Hani böyle bir oyun oldum. Ben sıkılıyorum abi. Ben bıkıyorum yani oyundan. Ya adam gibi gel kapışalım. Kim kimi yatırırsa <laughs> işte. Kim kimi öldürürse yani. Hani ne anlamı var, ne gereği var şöyle oyunu uzatmanın ya da ne bileyim geri kaçıp işte bomba atmanın bilmem ne. Bana saçma geliyor. Size tabii saçma gelmiyordur. Biraz da bu sohbet olsun aramızda. Vallahi bilmiyorum. Gerçekten bu aralar Minecraft'tan biraz uzaklaştım abi. Çünkü hani PvP benlik bir iş değil abi. Ben survival'cıyım ya. Survival bizim işimiz. Okey, PvP yapıyoruz, beceriyoruz ama valla survival daha iyi oluyor benim için. Ay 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 ay. Belki yayınlarda, Twitch yayınlarında bıraktık Minecraft'ı. Bayağıdır oynamıyorum. Çünkü yani başka bir kitleye hitap etmek istiyorum. Zaten yavaş yavaş da şey yaptık. Belli başlı görüşmeler de var. Bunların detaylarını bir ara veririz. Şimdi söylemeye gerek yok. Nazar değmesin. Sonra çok kıskanan oluyor. Vallahi göz var abi bizde. Nazar değiyor agam. Agam çok nazar değiyor bize agam. 9 tane elmas varmış üstümde. Bunlarla ben bir korumalıyım da senin kafana atlayayım kankacığım ben. Bura mı senin yatağın? Sen de benimkine git.
Muhtemelen de öyle yapıyor zaten. Şimdi şöyle yapacağım. O benim yatağıma giderken ben onun kafasını şimdi atlayacağım. Nerede o? Baba nerede bu herif? Abi adam ne yapıyor acaba ya? Ortada da yok. Allah Allah. Abi neyse. Neyse agam. Neyse agam. Ne yapıyoruz? Hup diyoruz arkadaşlar. Yani hani <laughs> onunla mı uğraşacağım? Yani onunla mı uğraşacağım abi? Onu mu bekleyeceğim? Allah Allah. Hup derim kazansın abi. Çok hak etti yani. Neyse ben şimdi bunları kurayım. Buradaki yani şeyleri göstereyim arkadaşlar. Sonra videoyu devam ettireyim. Şimdi 35K'yı gösteriyorum arkadaşlar. Şunları bir hemen bir giyelim şurada hızlı bir şekilde. Aynen. Tamamdır. 35K'nın bıçağı yalnız. Kılıcı falan bu şekilde. Zaten biraz önce görmüşsünüzdür belki. Demir sette yine bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu 35K dedik. Şimdi neye geçeceğiz? Kaptan Pilot Rich Pack çekmiştik biz biliyorsunuz. Bir parodiydi. Rich falan değildi. Parodi sadece. Gerçek değil abi. Gerçek değil. Bunu bir... Ay orayı kırmasaydım keşke. Neyse elimizde var zaten. Şundan bir tane alalım. Abi bir dakika. Şundan <laughs> alalım. Şunu şuraya, bunu da buraya koyacağız. Tamamdır. Rich Pack'imizin elmas seti de bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha bu nasıl denir? Sert gözüküyor. 15K'yı gösterelim hemen. 15K hatırladığım kadarıyla yeşildi. Aynen öyle. Elmasları yeşil gördüğünüz gibi şu şekilde dursam yeterli olacaktır. 25K pack kırmızı bir edit vardı bunda da. Evet, burada da kırmızı bir edit mevcut. Yay biraz yüksek bir X'teydi. Neydi bilmiyorum ama biraz FPS düşürüyor. Yani eline aldığın zaman yayı FPS'in bayağı bir düşüyordu. 30K pek mavi elmas set olması lazım. Aynen öyle. Mavi elmas set yumuşak bir görüntü ama gerçekten ben 35K peki şu anda yani benim favorim 15K, 25K, 35K. Bunlar çok iyi. Bunlar hoşdur. Hepsinin linkini bırakacağım arkadaşlar. Tekrardan da hatırlatmakta fayda var. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Orada RC vesaire dağıtıyoruz. İlerleyen zamanlarda da özellikle bu The Kingdoms zamanlarında da eğer biz oynarsak sunucuda Discord'u aktif olarak kullanacağız. Etkinlikler yapacağız. Biliyorsunuz ben deli gibi para kazanan birisiyim oyunda. Tabii gerçek hayatta. <laughs> Orada bir şeyler dağıtacağız, bilginiz olsun. Yanaklarınızdan öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.